Ve kıbleye doğru içerdi. Ama zemzem içeceği zaman ayakta Kâbe'ye yönelir ve şöyle derdi: Allahümme inni nes'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve şifaen min kulli da'in ve sekam. Allah'ım senden faydalı bol ilim, helalinden geniş rızık ve her türlü hastalıktan şifa istiyorum der. Üç yudumda içer, çok az bir parça bırakıp başını dökerdi. Hem kendi niyetime, hem sizin niyetinize, hem de izleyenlerin niyetine. Bit, bit, ha, eyvallah. İçmiş oldum.
Nerede?